Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir içerik yapacağız. Tepki videosu içeriği yapacağız. K S Studio adlı, yani Furkan Kişili adlı e, bölümünü izleyeceğiz. Skibidi Betrayal sezon bir all episode artı ekstra sahne. E, daha çok e, şey etmeden hemen başlayalım. K S Studio sunar. Yani Furkan Studio sunar diyor. Bakalım ne oluyor böyle, kameramanlar gidiyor. Bir bakalım. Neymiş bu? Aa, Titan kameraman, Titan T V man like yapıyor. Like da atın, like demişler. O şimdi öl diyor Titan T V man. Ne oluyor? Oradan bir şeyler geliyor. Ne oldu? Niye içinden bağırdı? Allah Allah. Aha, enfekte oldu. Ha? Lan Titan kameraman niye gidiyor? He doğru ya, G-Man enfekteydi. Aa, Titan T V Man de ışınlanıyor. Bu ne? He tamam. Ne oldu? Video bitti mi? Yok. Bitmedi galiba. Ne oluyor? Detaylı sesi. Astrolar, kameramanlar. Ne oluyor? Dafut mu bu? Hayır. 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 Ya öldü ya. Ne oluyor, arkadan bir kameraman izliyor. Ha. Ne oldu lan? Aa, ses değişti. Arkadaş ses değişti. Aha. Yes. Saldır diyor. Yes be. Sonunda. Astrolar öleceksiniz lan. Öleceksiniz oğlum. Görüşürüz. Bay bay, öleceksiniz. Öleceksiniz. Aa, ne oldu? Lan G-Man niye öldü? Tövbe tövbe. Lan. Hayır. Bir tane daha kameramanımız gitti. Güvende değiller diyor. Onları kurtaracağım diyor Titan T V Man. T V Man dur, onları hemen kurtarmayayım çünkü Astro ordusu bizi öldürebilir diyor. Oo, benim için endişelenmeyin. Titan kameramanı kurtaracağım diyor Titan T V Man. Hemen döneceğim. Aa, Titan T V Man'e bak. Nasıl?
Şey diyor, mutlu oluyor. Bu ne? Nereye gidiyoruz? Yaklaşmayın. Yaklaşırsanız ölürsünüz diyor Titan T V. Titan kameraman buraya gel. Tamam. Ha ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Ne oluyor? Ne oldu? Bu ne? Ha, bir şeyler oluyor. Astrolar geliyor galiba. Astro sesi geldi çünkü. Aa, ne oldu? İki tane astro. Öldürürsünüz oğlum bunları. Basit bunlar ama. Öldür şunu. Aha, Titan T V Man geldi. Allah razı olsun yani. Aha. Ne oldu? Savaşır ya. Hayır ya. Ya nasıl oluyor? Ölürsün ya. Lan lazer nasıl atıyor lan? Arkadaşlar küfür için özür dilerim. YouTube abi telif atmadı. Hadi be. Ne oluyor? Acınası çöpler. Bana dövüşen değer bir yerine getirin. Lan Juggernaut mı geliyor? Evet. As. Juggernaut bu sefer kaçmıyorsun diyor. Ne oluyor? Emin olmayın. Acınası. Hayır ya. Ne oluyor? Titan kameraman geldi. Adamım işte benim ya. Adamım geldi ya. Sonunda kurtardılar. Hadi bakalım. Öldür. Öldürün astroların işini bitirirsiniz ya. Yalnız Titan T V ben sen gitmen lazım. Git. Juggernaut. Lan yakında görüşeceğiz diyor. Kaçtı korkak. İyi iş kardeşim diyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ne oluyor? T V Man'ler bunlara hiç bilmiyor. Sanki T V Man galiba. Yo, Large T V Man'miş, pardon. Hey T V Man, gel buraya diyor. Hadi gidelim. Bölüm bitti mi? Bitmedi ya. Ne oluyor? Geri döndüm. <laughs> Ne? Bunun komik olduğunu mu düşünüyorsun? Şimdi seni güncellemeyle uğraşacağız aptal. Lan güncellersiniz ya. Niye sinirleniyorsunuz abicim? Güncellersiniz. Yakında geri döneceğim. Ne? Neredeyiz? Kamera o mu? Alpa Hills'a biraz benziyor ya. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan, gülmeler falan. Ya şimdi tu- tuvaletler düşman oldu. Tövbe tövbe. Yoksa bir dakika. Furkan da futbol mu olabilir mi? Hmm. Evet. Arkadaşlar üzgünüm ama burada tepki vermeyeceğim. Videoyu izleyeceğim. Çünkü yani neden bilmiyorum ama Astrolar oldu bölümde tepki vereceğim. Burada sadece izleyeceğim arkadaşlar. Sadece yani susacağım. Neden susuyorsun dedi e, derseniz eğer.
Ne oluyor? Astronot mu geliyor? Şunlar. Twitter basar. Ne oluyor oğlum? Ya abi, Titan Kameraman gelsin ya.
And his name is John C.
Furkan, bölüm güzel olmuş kanka. Ne burada yalnız kalmışsın. Neyse, seni ışınlayacağım diyor. Bir yere gidiyoruz. Ha, bitti. Bölüm sonlandırdı arkadaşlar. Bir sonraki tepkiyi bekleyin. Ve görüşürüz. Bye bye. K S Studio. Yani Furkan çok iyi bir arkadaş. Teşekkürler. Görüşürüz. Hadi uzatmayacağım videoyu. <laughs>